Kim koymuş buraya ya? Bunu da düzelteyim. Şunu da düzelteyim. Kumsal beni çağırıyor ya. Efendim kızım.
O çatalı alsana.
Ne çikolatası anneciğim? Dolabın üstündeki mi? Kumsal ona elim nasıl yetişecek?
Ah, bitti anne.
Ne fikri anneciğim?
Ben oradan ayırım onu.
Sen alabilir misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam.
Ben hazırım. Şimdi oradan.
Alacaksın mı onu? İyi bakalım. Hadi bakalım nasıl alacaksın? Çok merak ettim. Bekle.
Boom, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, dish, boom, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish. Boom, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish, boom, boom, skiddy, dish, skiddy, boom, boom, skiddy, dish, boom, skiddy, dish.
Aa Kumsal aldın. Aferin sana. Nasıl aldın, becerdin onu?
Tırmanakta.
Tırmandın mı?
Evet.
Aferin sana. Ne yapacaksın? Yiyecek misin şimdi onu? Tamam, ben sana kaşık vereyim, bekle. O çikolatayı oraya kim koymuştu ya?
Bilmiyorum.
Oraya öyle bir koymuşlar ki elim yetişmiyordu ya. Sen yardım etmeseydin ben onu nasıl alacaktım oradan? Değil mi aşkım? Ne oldu? Açamıyor musun? Sen açarsın. Sen az önce Spider-Man oldun. Şimdi kim olacaksın? Güçlü bir karakter.
Hayır, Superman.
Tamam, sen az önce Superman oldun ya. Şimdi kim olacaksın? O kapağı açman gerekiyor ya. Kim güçlü?
Ben.
<laughs> Tamam, Kumsal o zaman sen. O kapağı aç bakalım, hadi zorla.
Ya.
Ah, açtı. Ya sen nasıl açtın onu?
Hulk.
Hulk mu oldun? Aferin sana. Hulk ne yapıyor aşkım?
Tiyo.
Neyi kırıyor? Yeri mi kırıyor?
Evet.
Göster bakayım nasıl kırıyor? Yumruğuyla kırıyor değil mi? Böyle evet, böyle yumruk vuruyor değil mi? Ayaklarıyla hızlı mı yürüyor? Aa.
Bak bir de.
Evet, hızlı yürüyor, her yeri kırıyor değil mi? Oo, elin Kumsal onu bırak bırak aşkım. Bugün de hava çok güzelmiş ya. Hava güneşli.
Oh.
Oo, hadi çikolatanı ye artık sen de.
Hayır. Ama içi boş.
İçi boş mu? Bakayım. Aa, kim yedi bunu?
<laughs> Ee,
Aa, bitirmişler.
İçi boş.
İnanmıyorum. Bu çikolatayı kim bitirdi ya?
Bak burada çotayı var ama.
Kim bitirdi bunu? Babam bitirdi acaba? Hmm, babaya kızmamız gerekiyor.
Bak burada çotaya kalmış.
Evet, onu yiyebilirsin.
Bir tane daha yağmış.
Kar mı yağmış dışarıda? Kumsal, sen o meyve suyunu bitirir misin hemen? Hadi. Ona kadar sayacağım, bakalım, bakayım bitirebilecek misin? Bir, iki, üç. Başlıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, niye bıraktın? Ama sen güçlü bir karaktersin. Sen bırakmaman lazım.
İki yedi değil.